Merhaba, ben Begüm.
Ben Sait. This Week's Rack bölümünde sezonun öne çıkan trendlerinden aquatik mavi trendini anlatıyor olacağız. Açık mavinin bu kadar yoğunlukta kullanıldığı ilk sezon SS23 diyebiliriz. Örnek vermek gerekirse Off-White markasında özellikle bu sezon bu açık mavi tonlarını çok görüyoruz. Dış giyim, triko, takım elbise, zaten Beymen mağazaya gittiğiniz zaman bu renginde yoğunlukta olduğunu göreceksiniz.
Hem designer hem de lifestyle markalarında dediğimiz gibi çokça gördük. Mesela burada bir Brunello takımlama görüyorsunuz. İçindeki mavi keten gömlekten, üzerindeki yine mavi tonunda, daha koyu mavi tonunda bir trikoya, üzerine ise keten karışımlı bir yeleğe baştan aşağı bir mavi akuatik tonlarıyla bir look elde edebiliyoruz. Bunu da mesela beyaz keten bir pantolonla taçlandırabiliriz.
Bu tonlar denim grubunda çokça var. Denim dediğimiz zaman akla gelen ilk markalarımız aslında Dolce Gabbana, Amiri ve Dsquared oluyor. Amiri'de göreceğiniz üzere burada bizim daha böyle monogramlı ya da grid dediğimiz aslında daha böyle yatay logolu bir denim pantolonumuz var. Üzerine hani artık bu sezonda biliyorsunuz daha matchy matchy yerine birazcık daha artık farklılıkları bir araya getirmeye çalışıyoruz. Böyle de bir takımlama yapabiliriz. Defilelerde sıkça gördük bu sezonda.
Yine Dolce'dan bahsettin Sait. Mesela böyle bir patchwork'ü de ön plana çıkartabiliriz. Gerçekten büyük bir işçilik var. Farklı denim kumaşlarından tamamen bir look elde ediliyor. Hatta Dolce'nin bu sezon böyle bir teması vardı.
Doğru.
Direkt yani baştan aşağı denim patchwork olarak gördüğümüz ve maviyle birleştirdikleri bir temayı da bize sundular.
Açık maviden devam ediyoruz. Çokça gördük dedik. Ayakkabılar ve aksesuarlar da buna dahil aslında. Burada göreceğiniz örneklerde Brunello Cucinelli, Santoni, Tod's ya da Amiri gibi markalarda ister klasik marka olsun ister designer yine aslında ortak buluştukları payda bu renk grubu.
Santoni markasına ait bu sneakers'a Beymen Exclusive olarak tasarlandı ve bu sezon SS23 sezonu için mağazalarımızda yerini aldı.
Gördüğünüz üzere bu sezonun trendi açık mavi kruvaze bir takımımız var.
Yaz günlerinde neden olmasın diyeceğimiz bir görüntü. Artık siyah smoking ya da beyaz smoking ceketinin yerine belki de artık böyle şeyler görerek birazcık daha pastel tonları ön plana çıkartabiliriz. This Week's Rack'te öne çıkan trikolarımızdan bahsedeceğiz. Bu gördüğünüz mesela Brunello'nun kısa kollu bir trikosu. Bunu bu şekilde kombinleyebiliriz. Isaiah'dan bir triko polo görüyoruz. Bu da yine hem yaz takımlarının olmazsa olmazı haline gelen hem de daha günlük kullanımda karşımıza çıkabilecek bir görüntü oluyor bizim için.
Triko dediğimiz zaman aklımıza daha kış geliyor, daha chunky trikolar geliyor. Aslında burada ilk defa bu sezonda trikonun yaza yorumlanmasını görüyoruz. Peki nasıl? İsterseniz ilk Casablanca markasıyla başlayalım. Bu tarz chunky trikoların yanı sıra ayrıca bizim kroşe dediğimiz teknikte çok fazla yazlık gömlekler var. İsterseniz bunu bir deniz kenarında, isterseniz gece bir eventte giyebilirsiniz. Burada da aslında bizim Anim markasından bunun örneğini görebiliyorsunuz. Bu tarzda bir kombinle isterseniz gündüz bir plaj partisinde, isterseniz de gece bir eventte gayet dikkatleri üzerine çekebilirsiniz aslında.
Peki bu natürel trikoların dışında neler var diye baktığımız zaman daha renkli trikolar da karşımıza çıkıyor. Mesela Dolce Gabbana'nın bu rengarenk trikosu gerçekten de defilenin güzel parçalarından biriydi. Bir başka rengarenk triko da burada görüyorum.
Bu Dsquared defilesi aslında Bob Marley Foundation'la beraber yaptıkları kapsül koleksiyonun bir parçası. Yine bahsettiğim üzere bu tarz farklı örgü teknikleriyle daha yine chunky görüntüyü sağlayan bir triko var burada. Bunun yanında başka hangi markalarda olduğunu düşünürsek de aslında Givenchy, Nanushka, Dolce Gabbana, yine dediğim gibi Dsquared gibi markalarda bunları yoğunlukla görüyoruz. Yazın bize en heyecanlandıran trendlerinden birisi aslında trikoların farklı bir şekilde markalar tarafından yorumlanıyor olmasıydı. Burada gördüğünüz look'ta Rhude markasından kaşmir karışımlı bir trikoyu görüyorsunuz. Rhude'un looklarında da sıklıkla kullandığı. Yazın çok kaşmir çok fazla markalar kullanmıyor. Fakat burada trikonun kalitesi ya da ağırlığı kaşmir kullanımını yaz sezonu için bizi rahatsız etmedi aslında. Burada aslında birazcık daha özgürlüğe, asi tavra, 70'lerin dinamik ve özgürlüğüne birazcık daha referans göstermeye çalışıyoruz. Buradaki looklarımız sizin için daha belki plaj partilerine, yazın gece belki yemeklerine ve özellikle de festivallere yönelik looklar burada göreceksiniz.
Gördüğünüz gibi temamız rengarenk. Loewe'nin rengarenk tişörtünden bahsetmek istiyorum. Bu sezon ilk defa almaya başladığımız bir marka. O yüzden ön plana da çıkartıyoruz.
Burada da şortlu looklarımızdansa burada bir off-white ve içine de bir tank top giyiyoruz. Bu tarz tank topları zaten Loewe, Prada ya da Givenchy gibi markalarda görüyoruz. Artık birazcık daha logo oriented tank toplar var burada. Onun üzerine bizim Off-White'dan aldığımız limited edition sayılabilecek ipek gömleğimiz var. Ve altına da yine paraşüt materyalden yapılmış bir kargo pantolonumuz var.
Set olarak aldığımız bu şort ve gömlek, ipek gömleğimiz ve şortumuz. Bu da Valentino'dan bir çiçekli print. Hem birlikte giymek için ideal hem de ayrı ayrı da aslına bakarsanız kombinleyebiliriz bunları.
Dinamik dedik, özgür dedik. Burada aslında çokça renk görüyorsunuz. Belki gözünüze çarpıyordur. Bizim 44 Label markamızdan, yani Max Kobosil'in daha 2 sezon önce launch ettiği markamızdan bir look var. Bu da yine scuba kumaştan daha second skin, yani önceden Nike'dan, Adidas'tan giyilebilecek bu tarzda toplar artık festivallerde ya da gece çıkarken sıkça görülüyor. Altına kombinlediğimiz, daha trend olarak gördüğümüz bermudamız önden çok standart bir bermudayken arkasında aslında beline bir tişört, bir sweatshirt ya da bir gömlek bağlamışçasına bir efektimiz var burada.
Burada da Anim diye bir markamız var. Bu sezon yine ilk defa aldığımız mağazalarımızda yer alan bir marka.
Aynen öyle. Burada özellikle daha zıt renklerin ya da printlerin uyumunu göstermeye çalışıyoruz. Çünkü dedik 70'ler var, 70'ler daha asiydi. Ayrıca markanın printinde göreceğiniz üzere daha seyahat temalı, yani uzağa gidiş, özgürlük yine burada gözümüze çarpıyor. Burada gördüğünüz ipek takım ya da ipek set Versace defilesinden bir örnek. İkonik Versace Greca printinin ya da burada Greek dediğimiz daha Yunan heykellerini andıran printler öne çıkıyor.